Ömer, ne yapıyoruz oğlum?
Yapıya biniyoruz.
Evet, arabamızı vapura bindireceğiz. Vapur şu an karşıda. Gelecek.
Büyük bir delik var.
Ondan sonra bizi alacak, gidecek.
Babi, Babi kendi yaptığı yeri düzeltmiyor.
Burası Dalyan. Evet, vapuru beklerken buraları keşfediyoruz değil mi Ömer?
Evet.
İp var bak, dikkat et, takılırsın babacığım.
Evet, takıyorsam.
Cumburlop düşersin.
Yapsana bum. Korkum yok ama batarım yani. Ha, bu çok değil.
Derin tabi babacığım.
Koy, koy beni ve baba yedi.
Feribot şimdi karşıdan çıkış yaptı. Geliyor.
Ama e, dönüyor.
Tabi dönecek.
Nasıl olduğuna bak. Ayamayız.
Hı. Efendim?
Şurada olduğuna bak. Ayamayız değil mi?
Evet, balıklara bak Ömer.
Yapma yapma.
Geliyor feribot. Oğlum ne yapıyorsun ya? Aşkım.
Çok büyük bir çok büyük bir tasa.
Kendin de giderdin ha. Şöyle git bakayım, git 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 kenara. Evet, feribot yaklaşıyor. Şimdi biz bineceğiz.
Ama evimizi dönüyor.
Evet, şu an biniş yapıyoruz arkadaşlar. Çok fazla araç almıyor. Küçük arabalar olursa sadece üç dört tane alıyor. Dur Ömer. Evet arkadaşlar, neredeyiz Ömer şimdi? Bakın. Vapurdayız. Arabamızı da bindirdik.
Baba deniyor.
Evet. Şu an suyun üstündeyiz ve dönüş yapıyor. Şuraya karşıya gidecek.
Karşıya doğru gidiyor baba.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Araçlarımızı indireceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.